Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız'ın kız kardeşi Ezgi Yağız Aktürk'ten yepyeni özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun kız kardeşinin ve küçük yeğeninin tatlı görüntülerini ve güzel oyuncumuzun yeni paylaşımlarını ard arda en güzel muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.